Herkese merhaba, bugün sizden gelen önerilerle aptallık testi adında bir oyun oynuyoruz. The Idiot Test diye. Ee, ben böyle zeka oyunumsu sorumsu şeyleri asla yapamam. Ee, bu konuda evet aptal olabilirim. Ve ee, bakalım bakalım göreceğiz. Soruları da çok merak ediyorum. Hani böyle e, aslında doğru olduğunu düşündüğünüz ama böyle ince bir detayla doğru olmayan şeyler e, var galiba bu testte diye ümit ediyorum. E, The Idiot Test, aptallık testi, e, basitçe kareye tıklayarak başlayın diyor. Basitçe click on the square. E, burada da altta da ipucu vermiş. E, kare mavidir demiş. Buna tıklamam gerekiyor. Evet tamam. E, büyük kırmızı tuşa basarak devam edin. Bastım tamam. Eee şey dikdörtgeni seçer, dikdörtgeni seçmem gerekiyormuş devam etmek için. Evet. Kırmızı tuşa iki kere, sonra yeşil tuşa bir kere basın. Ha. Bastım tamam. Ee, maviye üç kere, turuncuya dört kere basın. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Çok güzel. Aa, ilk ilk bölümü geçmişim. İlk bölümü geçecek kadar zeki olduğumu biliyordum. Kaç bölüm olduğu konusunda ufak bir fikrim yok. Ee, sınır çizgisinde bir aptalmışım şu anda. Ee, kedi resmine tıklayarak. E bu da ha, bir kedi resmine tıklayarak diyor. Tamam. Ee, yukarı oka bir kere, aşağı oka iki kere bas diyor. Tamam. Ee, dikdörtgene iki kere tıkla. Bir, iki. Kırmızı butona basma. Basmıyorum. Basmıyorum. O kadar da şey yapmıyorum. Basmıyorum. Wow! Şey, ee, ortalama düzeyde bir aptalım şu anda. <laughs> Süper. Ee, ha, günümüz insanlarının da akıllı olarak değerlendirdiği bir şeymişim. İsterseniz açıklama kısmına koyarım. Siz de oynarsınız ama gerçi cevaplarını gördünüz. Ee, X'e basın. Devam etmek için tamam. Ee, sarıya bir kere, sonra maviye, sonra sarıya bir daha. Sarı, mavi, sarı. Ha? E bu ne? Ba bunu gör. Ne? Ha. What did you A happy şey A gülen surat. E, ha. R'ye benziyordu bence. Evet. Aa! Evet, R'ye benziyordu nesneler. Çok güzel. E, şu an ortalama düzeyde bir aptalım. Süper, süper. Ortalama aptal olmak her zaman istediğim şey çünkü. E, gördüğünüz en küçük kırmızı tuşa basın. Sağ üst köşede ben bunu gördüm. Ben bunu gördüm az önce. E, en böyle en açık mavi olan maviye tıklayın. Çok güzel. Aptal dedi. Aha. Şaka yapıyorsun. En başa mı gidiyor? No!
En baştan başlayacağım. He tamam tamam geri geldik şu anda. Ee, en açık mavi kareye tıklayacakmışım. Ben dikdörtgene tıkladım. En açık mavi kare. Bu. Tamam. Ee, kareye iki kere tıkla. Kare bir, kare iki. Tamam, gittikçe zorlaşıyor. Yeşil tuşa basma. Tamam, basmıyorum. Basmıyorum yeşil tuşa. Gittikçe zorlaşıyor ve daha dikkatli olmak gerekiyor ki benim asla yapamayacağım şey. Yeah, akıllımsı olarak değerlendirilebiliyormuşum şu anda. Yeşil tuşa bas diyor, devam etmek için bastım. Dörde bas diyor. Klavyeden mi dörde basacağım? Her şeyde bir inlik cinlik arıyorum. Ovale bas diyor. Oval. Ha. Kırmızı yuvarlağa bir kere. Mavi üçgene bir kere. Ee, şeye yeşil dikdörtgene iki kere. Ee, kırmızı yuvarlak bir, mavi üçgen bir, bir, mavi üçgen bir, bir, iki. Evet, akıllıymışım artık. Artık akıllıymışım. Oo, görüş açım şu an, şu an görüş açım böyleyken böyle oldu artık. Artık biliyorum. Dünyaya neden geldiğimizi <laughs> biliyorum. Hayır, hiçbir şey değişmedi. <laughs> Hala gerizekalıyım. Ee, yeşil yuvarlağa bas, bastım. Oh, çabuk bas dedi. Çabuk bas dedi. Ne bileyim ben. Allah'ım yine en başa gönderiyor. En başa gönderiyor. Bu, bu çileye bir daha katlanamayacağım. <laughs> Bu çileye bir daha katlanamayacağım. Acaba oyunun sonunda falan ne oluyor? Hani böyle Einstein level'ına falan <laughs> çıkabiliyor musunuz? Ama bence çok eğlenceli bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, söylediğim gibi yorum olarak da e, bana oyun önerebilirsiniz. Oyun ve vlog videoları karışık olarak gelmeye devam ediyor. Eee... Çok seviyorum bu video işini. Gerçekten buralara kadar geleceğimi hiçbir zaman düşünmemiştim. Hala da e, bana çok garip geliyor. Ve e, oyun videosu çekmektense vlog çekmek çok daha zor. Hani e, kısa video koyuyor gibi düşünmeyin. Gerçekten vloglar hani bir günde iki üç oyun videosu çekebiliyorsam üç günde bir vlog videosu çekebiliyorum. Vloglar için de gerçekten çok uğraşıyorum. Hani benim istediğim e, size kaliteli ve güzel içerik sunabilmek. O yüzden oyunla vlogları birlikte yapıyorum. Umarım beğeniyoruz ve beğeniyorsunuzdur. E, lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.